Var. Aşırı şey var. Mesela alışveriş merkezleri çok küçük İstanbul'a bakarak. Yolları kazıyorlar ediyorlar, yapmıyorlar sonra. Çok geç yapıyorlar yani. Bizim mahalle mesela, oturduğum ev şu an yolu berbat. Çamurla eve giriyorum. O kadar leş yani. Yani bir köy yeriyle bizim mahalleyi kıyaslayabiliriz. Çamurdan geçilmiyor cidden. Şu parkta sigara içmek yasak ama herkes sigara içiyor. Gidin arkalara bakın, herkes sigara içiyor yani. Yani kurallara çok uyulmuyor. Zannetmiyorum. Çorlu gibi bir yerde kurallara uyulacağını.
Her daim vardı. Bugün değil yani. Her daim altyapı sıkıntımız var. Bu gelenle değil her gidenle oluyor. Bana kalsa Ahmet Bey iyi çalışıyor. Kimileri beğenmiyor olabilir ama Ahmet Bey her zaman iyi çalışmıştır. Genç bir arkadaş. Şimdi sosyal medyada paylaşıyorlar. Orası böyle, burası böyle de. Ya arkadaş bundan öncesi de öyleydi. Ondan öncesi de öyleydi. Yavaş yavaş düzelecek. Genç bir arkadaş, bırakın da hani yolunu açın, o da yürüsün. Hani durmadan paylaşarak onu da durdurmanın anlamı yok. Ha dediğin gibi sorun çok kalkmaz. Yani işte ne bileyim sana, kaldırım sorunlarımız var. Park sorunumuz çok. Altyapı sorunumuz çok. Şehir katiyen çalışmıyor. Kadir'in Çorlu'ya yaptığı ne var ki? Hani Kadir'in yaptığı bir şey yok. Ondan ziyade hani Kadir'le beraber hani iktidarın ve muhalefetin milletvekilleri de bir şey yapmıyorlar mı şehre? Çorlu'ya bir tane milletvekilinin yaptığı bir şey var mı? Verdiği bir destek var mı? Yok. Her şeyi belediyelere bırakmışlar. Kadir Başkan zaten ilgilenmiyor Çorlu'yla. Kendi belediyesinin bünyesine çevirmeye çalışıyor burayı Ahmet. Tamam da onları da bırak. İktidar ve muhalefetin milletvekilleri nerede? Onlar neredeler? Ana temelleri onlar değil mi? Mecliste biz milletin vekili diyoruz da hangimizin vekili onlar? Hangimizi temsil, bizi temsil eden bir vekil var mı orada? Yok. Kendilerini temsil ediyorlar, koltuklarını temsil ediyorlar. AKP'deki bayan milletvekilimiz ismini unuttum. Tanımıyorum da işte görmedim. Meclise de herhangi bir önerge verdiğini görmedik ama Tekirdağ milletvekili. Tekirdağ neresine bir faydan oldu sen Allah rızası için? CHP'ninki de aynı şekilde. AK Parti'ninki de aynı. Değişen bir şey yok. Bu hep böyle gelecek. Gelen önce yanımıza gelecek, oturacak, çayımızı kahvemizi içecek, gönlümüzü hoş edecek. Biz onu seçip Ankara'ya gönderdikten sonra tamamıyla bizi unutacak.
Geri kalmaya başladı Çorlu. Yani hiç ilerleme yok. İlk önce yollar zaten berbat bir durumda. Trafik çok kötü. Tek yön olmaması yanlış. Bu yol görüyorsunuz.
Omurtak burası.
Evet, bu Omurtak Caddesi çok berbat. Ben Çorlu'nun 25 senedir buradayım. Yani bunun daha öncesini de hatırlıyorum. Yani daha da düzgündü. Şu an gittikçe kötüye gidiyoruz. Faturalar almış başını gidiyor. Su faturası. Az da kullansan, çok da kullansan hep aynı geliyor faturalar. Yani değişen hiçbir şey yok. Bilmiyorum, bunun bir çözüm yolunu bulması gerekiyor. Bence başkan birazcık bir etrafı dolaşmalı. Şehir belediyesi Çorlu'ya yatırım yapılmadığının farkındayım. Nasıl farkındayım?
Misal vereyim ben size, bir yere gitmeye kalktım, belediye otobüsleri bile pahalanmış ya, <laughs> ben düşünemiyorum. Yani çok fazla. O kadar yüksek faturalar çok yüksek, dediğim gibi belediye otobüsleri pahalı, taksiler zaten insanların bütçesi ne ki? Orta dereceli bir aileyiz hepimiz. Yani tabii zengin de vardır mutlaka, onlar için bir şey diyemiyorum ama bizler için gerçekten kötü.
Çorlu'nun en büyük sorunu nedir ben size söyleyeyim mi? Bu İstanbulluların getirmiş olduğu atıklar, bizim Çorlu'muzda karakolumuz az. En büyük sorun bu. Emniyet güçlerimiz yetişemiyor. Aslında bunu Altan Ersin'in kulakları çınlasın. Bundan 7-8 sene önce ATV'ye çıkıp konuşmasında bizim dedi Çorlu'muzun hiçbir şeye ihtiyacı yok. Yalnız dedi bu İstanbul'dan gelen sanayiciler atıklarını ayarlasın. Bize karakol lazım dedi. 75,5 milyon insan var. Ben de Doğu Karadeniz'den, Trabzon'dan buraya gelen yerleşen bir insanım. 22 senedir buranın ekmeğini yiyorum. Buralıyım ben. Buranın insanları da iyi bir insanlar. Bizi içine kabul ettiler ama kötüler de var, iyiler de var ama bize karakol lazım. Tek şeyimiz bu.
Evet. Güvenlik sorunumuz var diyorsun.
Güvenlik sorunumuz var. Bir de bu atık örneğin. Burada eski abilerle konuşuyorum, buranın yerlerine.
Çorlu'nun en büyük sorunu.
Adamlar buradan dereden çocuklarına balık tutup ailelerini büyüten, okutan, üniversite bitiren insanlar vardı.
Evet.
Adamlar diyor ki şimdi burada geçemiyoruz oradan sağlık. Geçebiliyor musunuz?
Geçemiyoruz.
Adem Bey, Çorlu'nun en büyük sorunu Çorlu Spor'dur.
Ya biz bunları istiyoruz.
Hasan abi bırak onu. Çorlu'nun en büyük sorunu Çorlu Spor'dur.
O tamam, dün mevlütümüz vardı.
Sorunu Çorlu Spor'dur.
Yalnız bir şey Çorlu olarak en çok, hayır en çok zoruma giden ne?
Şehir olarak Çorlu Spor'a sahip.
Ultra Çorlu. Burada Galatasaraylılar amigo olabilir. Fenerler olabilir. Ben Trabzonsporluyum. Bu adam Fenerli. Oraya çıkıp ultra şey mi demesi lazım Çorlu? Çorlu Spor tek kulüp haline gelmesi lazım. Bizim elimizden kurtulan Karagümrük, Silivri 3. Ligde, 1. Ligde oynuyorsa Süper Lig'de biz niye oynamayalım? Sanayimiz çok.
Evet.
Bana desin ki ben vatan.
Çorlu'nun iş adamları, siyasi liderleri, belediye başkanları, milletvekilleri, fabrikatörleri, herkesin önceliği Çorlu gibi şehirde Çorlu Spor'un bu durumda olması. En büyük sorun Çorlu Spor. En büyük problemimiz Çorlu Spor. Tek bir şey istiyoruz. Çorlu Spor'a sahip çıkın. Seçim zamanında mahalle mahalle, sokak sokak dolaşıyorlar. Çorlu Spor muhabbeti açıldığı zaman biz böyle yapacağız, şöyle. Hiçbir şey yapmıyorsunuz arkadaşlar. Çorlu Spor'a sahip çıkın.
Doğru söylüyor.
Bakın nerelerde. Çorlu Spor nerelere geldi arkadaşlar.
Bugün Çorlu'dan nüfusu binlerce, yüz binlerce az olan takımlar Süper Lig'lerde, Bankasya Liglerinde. Çorlu gibi bir şehrin takımı nerelerde ya? Sahip çıkan yok. Ne milletvekilleri var, ne belediye başkanları var, ne iş adamları var, ne önde gelenleri var. Neredeler?
Ya şunu söylemek lazım.
Her yerde her zaman en büyük Çorlu'dur önce. Çorlu Spor olmadığı zaman olmaz.
Şu anda bak ben şunu söyleyeyim. Burası Tayyip Erdoğan'ın bir açıklaması vardı. İl olacaklardan bir yer burasıydı. Biz şu anda Tekirdağ'ın bir askeriyiz yani. Türkçesi bu. Biz Tekirdağ'a bağlıyız ama biz Tekirdağ'ın askeriyiz.
Bir dakika abi.
Biz
Çorlu'da kaç bin tane oy var? 300 bin diyelim. 300 bin tane oy. Çorlu'da verilen oylarla Tekirdağ milletvekili seçilmiyor mu? Seçiliyor. E tam biz seçiyoruz o milletvekilini.
Abi.
Ama Tekirdağ milletvekili, Çorlu milletvekili mi? Adam diyor ben Tekirdağ milletvekiliyim. Yok arkadaşım, Çorlu'da aldığı oylarla sen milletvekilisin. Çorlu'da aldığın oylarla sen milletvekilisin. Tekirdağ'da aldığın oylarla milletvekili değil ki. Biz seçiyoruz. Çorlu halkı seçiyor. Tekirdağ'da oturuyor. Tekirdağ'da işine devam ediyor. Çorlu nerede? Yok. Çorlu hariç her yerdeler. Saray'dalar, Çerkezköy'deler, Kapak'talar, Hayrabolu'dalar, Şarköy'deler. Çorlu'da yoklar. Ama en çok oyu da burada alıyorlar. Hani illa Çorlu olmasına gerek yok ki. Hani illa bu adam tek... Ya arkadaşlar kimi getirsen getir tek başına ben Çorluyum demeyecek zaten. Çünkü Çorlu'da her partiye oy verilen arkadaşlar var. Siyasi görüşü çok değişik arkadaşlar var. Ama sonuçta AK Parti'nin de CHP'nin de milletvekilleri Çorlu'dan çıkıyor. Tekirdağ'ın en büyük ilçesi burası değil mi? Burası. En çok oy kapasitesine sahip olan ilçe burası değil mi? Burası. Demek ki siz bizim verdiğimiz oylarla milletvekili oluyorsunuz.
Yani.
Hani ben Çorlu milletvekili değilim, Tekirdağ milletvekiliyim. Hadi be sen nerenin milletvekili? Çorlu'nun milletvekilisinden önce. Burası seni seçiyor, gönderiyor Tekirdağ.
Rahmetli Şaban'ın dediği gibi koltuk koltuğa oturan dedi bizi tanımıyor artık.